Yarın ahirette hafızlar Sırat köprüsünden geçerken cehennem alttan hafıza bağıracak. Ey hafız, çabuk geç, hızlı geç. Senin nurun benim ateşimi söndürüyor. Böyle bir insan dünyada rızık sıkıntısı çeker mi cemaat-i müslimin? Böyle bir insanın anne babası dünyada sıkıntıya girer mi cemaat-i müslimin? En karlı anne baba evladını hafız yapan anne babadır. Ben bu dine nasıl destek olurum? Evladını hafız yaparak destek olursun. Hafızlar vesilesiyle bu din bugüne kadar gelmiştir. Hafızlar olmasaydı bu Kur'an-ı Kerim'i bozarlardı. Tevrat neden bozuldu? İncil neden bozuldu? Çünkü hafızı yok. Muhafaza eden birisi yok. Hafız demek muhafız demek ya. Bir hafız bu Kur'an-ı Kerim'in muhafızıdır cemaat-i müslimin. Çünkü hafızlar ezberlediler, bütün kelamları kafalarına nakşettiler. Birisi bozmaya çalışsa bile, dünyadaki bütün mushafları yaksalar bile, Kur'an-ı Kerimleri kaldırsalar bile Allah'ın izniyle bu Kur'an-ı Kerim hafızlar vesilesiyle tekrardan yazılır cemaat-i müslimin. Bu denli kıymetlidir hafız. Bu dine en büyük iyiliği yapan anne baba, evladını hafız olarak yetiştiren anne babadır.